Sonunda geldiniz.
2 dakika özel bir şey konuştuk.
Gelin evade girelim.
Herkes olur der.
Ya Arda sana bir. Of AMK çocuğu. Neyse neyse yavaş yavaş.
2 saat evde oynarlar.
Ay çok eğlenceliydi.
Evet, bir daha oynamalıyız kesinlikle.
Evet, evet.
Ben biraz uzanmaya gideceğim, görüşürüz.
Görüşürüz aga.
Bey.
Şey Rüya, sen de istersen biz de iki kişilik obi girelim mi?
A çok iyi olur, ben de daha çıkmak istemiyordum. Hadi o zaman biz kaçıyoruz.
İyi eğlenceler.
Görüşürüz hayatım.
Aşkım benim de karnım acıktı. Yemek yemeye gideceğim.
Tamam, bir tanem afiyet olsun, ben de çıkıyorum o zaman.
Hadi görüşürüz sana da Duru.
Aynen görüşürüz. Arda bir dakika dur, çıkma hemen.
Ne var, hadi seri söyle, sana değerli vaktimi harcayamam.
Sen gerçekten Lina ile yakıştığınızı düşünüyor musun?
Evet, benim güzeller güzeli sevgilimle tabii ki de yakışacağız.
Ya bence senin yanında sönük ka.
E beni s**tirtme, sevgilimle doğru konuş. AMK karısına bak, senin gibi varoşla mı çıkayım? Bir daha Lina'nın adını ağzına aldığını görürsem çok kötü olur.
Tamam reis, yemedik amk sevgilini.
Eğer Lina'ya da onu üzecek bir şey söylersen kabusun olurum senin. Bir daha da beni rahatsız etme.
Bu ne, ben hemen bana yanaşır sanmıştım. Çocuk gerçekten deliler gibi aşık kıza. Neyse ne olursa olsun Arda benim olacak. Ben gidip Rüya'ya anlatayım. Rüya çabuk bak. Rüya rüya rüya.
Ne oldu bebeğim, Yağız'la obideyim.
Ben bu Arda'yı tam çıkmadan bir kenara sıkıştırdım. Lina ile olan ilişkileri hakkında konuştuk.
Ya yine mi bu Arda konusu? E ne dedi?
Ya Amak acayip seviyor, hani asla bu kadar beklemezdim. Hatta ben aldatır sandım.
Saçmalama, acayip sevdiği çok belli. Senin şansın çok zor kızım, zorlama bence. Diyeceğim de sen kafana koyduğunu yapıyorsun.
Neyse hadi çok tutmayayım seni, Yağız bekler.
Hadi bay aşkım. Çok eğlendim, daha sonra yine oynayalım.
Evet, oynayalım kesinlikle.
Bir şey demeyeceksen çıkıyorum ben, saatte geç olmuş. Hadi görüş.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim ben.
Efendim söyle.
Bir süredir söylemeyi düşünüyordum zaten. Ya şey Rüya, benim sana karşı...
Oo, hala aktifsiniz. Benim de canım sıkıldı, tekrar gireyim dedim.
Çok yanlış zamanda geldin kankacığım, biz de çıkıyorduk. Yaz bir şey söylüyordun, söyle de çıkacağım ben.
Yok ya, önemli değildi, çık sen.
Peki hadi iyi geceler.
İyi geceler. Aga geleceğin vaktin amına koyayım.
Niye ya, ne oldu?
Bak sadece sana anlatacağım, lütfen kimseye bahsetme. Güveniyorum sana.
Yok aga, benden asla bir şey çıkmaz.
Ya ben Rüyadan çok hoşlanıyorum. Düne kadar böyle değildi yani, yine hoşlanıyordum ama bu kadar fazla değil. Baş başayken o kadar eğlendik ki.
O gülüşü, sesi, gözleri her şeyiyle o kadar çok seviyorum ki. Tam da baş başa kalmışken açılayım dedim. Ve bir anda sen geldin ve her şeyi bozdun.
Agacım öncelikle çok pardon. Ben zaten hafiften sezmiştim. Çünkü Rüya'ya davrandığın gibi Duru'ya davranmıyorsun.
Şöyle bir sorun var, Rüya ikimize de aynı davranıyor. O zaman demek ki benden hoşlanmıyor.
Hayır öyle düşünme. Belki de anlaşılmasın diye ikimize de aynı davranıyordur. Yani yine çok ümitlenme, daha belli bir şey yok ama ümidini de kesme.
Anladım aga, çok sağ ol dinlediğin için.
Ne demek, bana her zaman her şeyini anlatabilirsin.
Sağ ol aga, hadi kaçtım ben.
Bey bey. Acaba ben ne zaman düzgün bir şekilde aşk hayatımı anlatabileceğim insanlara? Sürekli dinleyen taraf benim. Acaba Lina uyumuş mudur? Yazsam mı? Of hayır saçmalama, kızın sevgilisi var olmaz. Neyse yeter, yatayım ben de artık.
Sabah olur.
Günaydın Arda.
Günaydın.
Ya ben dün dediklerim için özür dilerim.
Ya sıkıntı yok. Zaten ben de gece bir düşündüğümde harbi yakışmıyoruz Lina'yla.
Ne oha. Dün anama kadar sövdün neredeyse. Ve şimdi yakışmıyoruz mu diyorsun?
Evet valla birisinin bana böyle söylemesi lazımmış. Yani asıl ben özür dilerim söylediklerim için.
Ay sıkıntı yok canım. Şimdi ne yapacaksın, ayrılacak mısın yani?
Ya bilmiyorum, daha değil.
Daha değil derken ileride olabilir yani.
Öyle görünüyor.
Öhö, öhö. Günaydın gençler.
Lan Ayaz sen ne ara geldin?
Daha yeni ya, sohbet ederken fark etmemişsinizdir.
He iyi iyi.
Siz ne konuşuyordunuz?
Arda ile Lina'nın ilişkilerinin nasıl bu kadar sağlıklı olduğunu konuşuyorduk.
Evet.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın bebeğim.
Günaydın kızlar.
Günaydın hayatım.
Yağız nerede?
Oo hayırdır, uyandığın gibi Yağız'ı soruyorsun.
Yok ya, herkes burada bir Yağız yok, ondan merak ettim.
Bir dakika hemen geleceğim. Yağız, çabuk bak. Kiş uykusuna mı yattın amk evladı?
Ne oluyor oğlum sabah sabah?
Grupta sen hariç herkes aktif. Ayrıca Rüya Yağız nerede diye sordu.
Ne?
Evet hadi gruba gel. İlk sen gitti anlaşılmasın.
Tamam aga.
Sonra bu süre Yağız Bey uyanabilmişsiniz sonunda.
Ne oldu, beni mi bekliyordun?
Yo.
Sen ne anlatıyordun Rüya?
Dün Yağız'la obideyken yaşananları.
Casus ya.
E anlat bari de sohbet açılsın.
2 saat falan sohbet ederler.
Ah yok, çok güldük ya.
Evet, çok eğlenceliydi.
Arkadaşlar benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Tower of Hell'de 3 kere bütün parkuru bitiren kendisine 2 günlük köle seçecek. Okey misiniz?
Herkes tamam der. Herkes tohe girer.
Hadi başlayalım o zaman.
40 dakika kadar oynarlar.
Ahahaha, kazanacağımı biliyordum.
Sen zaten çok iyisin bu oyunda.
Evet o yüzden herkes biliyordu kazanacağını.
Kimi seçeceksin?
Bakın seçmeden önce söylüyorum. Seçtiğim kişi her istediğimi yapmak zorunda. Sonra mırın kırın istemiyorum.
Tamam.
O zaman söylüyorum kimi seçtiğimi.
Arda!
Ne ama o benim sevgilim.
Kanka bence de başkasını seç, olmaz böyle.
Kesinlikle ayıp olur Lina'ya.
Ya of, ben ne dedim az önce?
Arda gerçekten yapacak mısın?
Ya Lina sadece 2 günlük bir şey, abartma.
Peki Arda sen nasıl istersen.
Kanka cidden başkasını seç olmaz böyle.
Ya ben hani Allah Allah. Ayrıca Arda da kabul etti değil mi Arda?
Evet, benlik sorun yok.
Arda sen nasıl sevgilin varken böyle bir şeyi kabul edebilirsin?
Evet amk mal mısın sen?
Oğlum düzgün konuş benimle.
Belliydi zaten.
Derken
Boş ver.
Neyse ben kölemi alabilir miyim artık müsaadenizle?
Tabii ki de.
En yakın arkadaşım falan bir şey demek istemiyorum da. Bu cidden amk.
Valla ben de Duru'yu severdim de bu ayrı bir seviye yani.
Ya size bir şey anlatacağım ama sakın Lina'ya söylemeyin lütfen.
Anlat tabii ki kanka.
Bizden bir şey çıkmaz.
Bu sabah olanları anlatır.
Öyle işte ve bende ses kaydı var.
Oha.
Arda'ya bak amk ne p***miş.
Sizce anlatsam mı Lina'ya?
Aga anlat bence.
Kanka bence hemen anlatma bakalım şimdi Arda ile Duru'ya ne olacak.
Evet öyle daha mantıklı.
Tamam. Neyse ben de bir Lina'ya bakmaya gideyim.
Hadi bye.
Kim arıyor ya? Efendim Ayaz.
Ağlıyor musun sen?
Ağlamam normal değil mi sence de?
Tabii ki de normal. Sevgilin gözünün önünde neler yaptı.
Hiç beklemezdim Arda'dan böyle bir şey. Bu yüzden o kadar kötü oldum ki hem çok sinirliyim hem çok üzgünüm. Sadece ağlamak istiyorum.
Konumunu at bana.
Neden atayım?
At dedim yanına geleceğim.
Saçmalama, hava kararacak birazdan.
Lina at dediysem at.
Of.
Biraz uzakmış ama ben hemen gelirim. Hadi kapatıyorum.
Bey bey. Ene.
Efendim kızım.
Benim ilkokuldan Ayaz diye bir arkadaşım gelecek, haberin olsun.
Ala ala o kim? Neyse gelsin bakalım.
Ben de bir kalkayım, çeki düzen vereyim kendime. Ne zaman gelir acaba? Ay dur, ben anneme ilkokul arkadaşım diye tanıttığımı söyleyeyim. Ben de TikTok izleyeyim bari.
20 dakika sonra.
O oğlum hoş geldin. Pek de yakışıklıymışsın. Maşallah.
Teşekkürler ablacığım. Lina'nın odası neredeydi acaba?
Üst katta hemen. Sağ kapı canım.
Tamamdır, çok sağ olun.
Gelebilirsin.
Selam. Öncelikle bu sana.
Ya ben bundan çok istiyordum.
Evet biliyorum, her TikTok izlediğimde repostladığım videolarda karşıma çıkıyordu. Ben de yolun üstünde oyuncakçı görünce almak istedim.
Ya çok teşekkür ederim. Ay pardon, refleks.
Rica ederim.
He a şey ben bunu şuraya koyayım.
Gelelim asıl konuya. Arda'yla sonradan hiç konuştun mu?
Hayır, ne aradı ne yazdı pislik.
5 ay öncesine kadar Arda'dan asla böyle bir şey beklemezdim. İlk gruba geldiğinizde de şaşırdım 5 ay boyunca çıkıyor olmanıza. Kendi kendime dedim yani 5 ay boyunca sürdürdüklerine göre Arda cidden ciddi düşünüyormuş diye. Ama şuna bak, bir karı görünce ağzı sulandı resmen. Ya pardon, öyle demek istemedim.
Hayır hayır, haklısın. Ben de çok kaptırmışım kendimi, onu anladım şimdi. O 5 ay içinde kendimi o kadar iyi hissettim ki. Böyle bir şey yapmasını asla yediremedim kendime.
Ya şu an hiç sırası değil ama bari her şeyi konuşuyorken sana bir şey dinletmek istiyorum.
Ne yani, benimle yakışmadığını mı söylüyor? Hem de ileride benden ayrılabileceğini. Bildiğim beni aldatıyor bu kızla.
Yani açıkça söylemek gerekirse evet. Ya ağlama ama kıyamam sana.
O sırada Arda ve Duru.
Evet, şimdi baş başa kaldığımıza göre her dediğimi yapmaya hazır mısın?
Evet güzellik.
Sevgilin varken nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun?
Daha güzelini bulmuşken niye daha rahat olmayayım?
Allah Allah. O zaman ilk görevini veriyorum. Evimin konumu attım, evime gel.
Allah Allah, ne yapacağız ki?
Ben ne dersem onu...
Tamamdır o zaman bebek, ben yarım saate oradayım.
Tamam hayatım. Çok iyi zamanlama oldu. Annemler de tatile gitmişti. Ev bomboş. Ay hadi çabuk gelsin. Ben de bari odamı toparlayayım biraz.
7 dakika sonra.
O geldi sonunda. Gidip kapıyı açayım. Hoş geldin canım.
Hoş buldum bebeğim.
Gel odama gidelim. Her istediğimi yapacaksın değil mi?
Tabii ki de prenses.
O zaman Lina'ya anlık beraber fotoğrafımızı atacaksın ve ayrılalım yazacaksın.
Emredersiniz hanımefendi. Oldu mu güzellik istediğin?
Evet hayatım, şimdi senin gibi yakışıklı bir çocuk sevgilisiz kaldı.
Sevgilisiz kaldığımı kim söylemiş?
Kimmiş o zaman sevgilin?
Bilmem, bence sen çok iyi biliyorsun.
Arda mesaj attığı sırada Ayaz ve Lina.
Aa, Arda yazdı.
Onun yazdığını nereden anladın?
Arda'nın yazdığını anlayıp hemen mesaja bakmak için ona özel bildirim sesi yapmıştım.
Millet ne güzel seviliyor ama işte sevginin değerini anlayan yok. Bak bakalım ne yazmış.
Bu ne? Orospu çocuğu Duru'nun evine gitmiş. Gelmiş bir de fotoğraf atıyor.
Ne, bana da göster. Piç kurusuna bak, çok ileri gitti.
Ayrılalım yazıp engellemiş bir de. Ben bunları hak edecek ne yaptım?
Tek sorun Arda'da da değil.
Evet, o orospu Duru baştan çıkardı.
Ya daha yeni ağlamam bitmişti, ağlama yine.
Sence ağlamadan durabilir miyim şu an?
Tabii ki de hayır, gel buraya. Daha iyi misin?
Evet, şu an iyiyim.
Saat 2 olmuş, zaman nasıl geçtiyse artık. Seni bu halde asla bırakmak istemiyorum ama gitmem gerek.
Ben de tam sana onu söyleyecektim. Annem seni bu saatte asla bırakmaz, bizde kalmanı ister. Ve annem çok inat bir kadındır, illa dediği olur.
Olmaz öyle, gel bir aşağı inelim.
Ne oldu çocuklar? Bir şey mi oldu?
Ay yok hayır anneciğim, Ayaz eve gidecekmiş de.
Evet ablacığım, geç oldu, ben de artık gideyim dedim.
Saçmalama, saat çok geç oldu, asla göndermem seni.
Yok yok, zahmet olun.
İtiraz istemiyorum.
Ben sana demiştim.
Bunu açmam gerek çocuklar. Alo. Ne şimdi mi? En olmadık zamanlarda. Sorun çıkıyor ya. Neyse tamam. Hazırlanıp yola çıkıyorum.
Ne oldu anne?
İşten aradılar. İspanya'ya uçak bileti almışlar.
Oha, şu an mı gideceksin?
Maalesef evet. Anlamıyorum birazdan. Önce planlasalar ya. Misafir odasını Ayaz'a ayarlarsın ben. Hemen bavulumu hazırlayıp çıkacağım.
Tamam anne.
Ayas'ım senin lead. Çok tanışamadık. Kusura bakma. Daha sonra tekrar gelirsin canım.
Yok yok, ne kusuru, hiç sorun değil.
Hadi ben bavulumu hazırlamaya gidiyorum.
Gel bari salon boşken salonda oturalım.
Olur, oturalım.
Film falan açalım istersen.
Olur, izleyelim.
Açıyorum o zaman rastgele.
Aç aç.
Film açıp izlemeye başlarlar.
Ay benim hafiften uykum geldi ya.
Kapatalım, yat istersen.
Yok yok, zaten yarım saat kalmış.
İyi o zaman izleyelim.
20 dakika sonra.
Biliyordum. Uyurken bile çok güzelsin Linam. Keşke hislerimiz karşılıklı olsa.
Selam çocuklar. Telefonumu almaya geldim, çıkacağım sonra.
Alın ablacığım.
Sağ ol canım. Lina da uyuyakalmış, uyandırmayayım şimdi, sen söylersin. Uyanınca da sana misafir odasını hazırlar. Benim acelem vardı, bakamadım, kusura bakma Ayaz'cığım.
Yok yok, hiç sorun değil. Ben de size teşekkür ederim davetiniz için.
Ne demek canım, hadi ben çıkıyorum, dikkat edin.
İyi yolculuklar. Of, çok güzel uyuyorsun, uyandırmaya kıyamıyorum.
Seni uyandırmaya çalışıyordum da.
Anladım anladım. Annem gitti mi?
Evet, az önce çıktı, seni uyandırmak istemedi.
İyi tamam, ben sana misafir odasını hazırlayayım. Sen bekle beni. Ya baktım şimdi de misafir odası toparlanmayacak halde. Sen benim odamda yat, ben de salonda yatarım.
Hayır olmaz öyle, asla kabul etmem.
Hayır Ayaz, benim odamda yatacaksın.
Ya olmaz diyorum Lina.
5 dakika boyunca tartışırlar.
Of tamam, ne inatçı çıktın. Annene çekmişsin.
Ahahaha, benimle tartışamazsın. Neyse ben yastık kılıflarını falan değişeyim.
Yok yok kalsın. Senin kokunla uyumak güzel olur.
Ha ben dişlerimi fırçalamaya gidiyorum. Sen de yukarı odama çık.
Utandı hemen ya. Çok sıcak, üstümü çıkarıp yatayım bari. Böyle daha iyi.
Ya telefonum burt. Ya salak mısın bu haline?
Kapıyı çalmadan giren sensin. Ben mi salak oldum?
Ya bak sus.
Tamam tamam sustum. Arkanı dönebilirsin, telefonunu da burada al.
Ayıcığı da uzatır mısın?
Kaç yaşındasın hala peluş ayıyla mı uyuyorsun? Bebek seni.
Sensin bebek, sus da ver şunu.
Al bakalım.
Sağ ol. Neyse ben gidiyorum. Eğer bir şey olursa uyandırabilirsin.
Sen de uyandırabilirsin. Hadi iyi geceler bebek.
Ya Allah Allah. Neyse iyi geceler, tatlı rüyalar. Bu gece de yağmurluymuş hava, umarım şimşek falan çakmaz. Neyse yatayım artık.
40-50 dakika sonra.
O uyumuş bebek gibi. Ben seni koltukta yatırır mıyım Linam benim? Güzelliğim benim. Neyse ben de aşağı ineyim. Aa, Lina'nın telefonu burada kalmış. Baksam mı acaba? Saçmalama Ayaz, kızın özeli sonuçta. Of ama nereden haberi olacak ki? Baksam mı? Of bir şey olmaz. Bir sürü makyajsız hali var, çok güzel. İyi bir de orospu çocuğu Arda varmış. Instagram'a bakayım bir de. Bu ne lan, bir sürü erkek var. Şimdi çok iyi oldu. Neyse ben de yatayım artık.
20 dakika sonra.
Of yağmur başladı. Ben neden buradayım ayrıca? Acaba Ayaz uyumuş mudur? Yanına insem yanlış anlar mı acaba? Asla uyuyamam. Çünkü bu şimşekte. O bir şey olmaz, ineyim.
Piş dayaz. Ne biçim uyku var, uyansana. Ayaz.
N'oldu gecenin köründe neden uyandın?
Asıl sen neden uyanmadın, köpek gibi şimşek çakıyor.
Korktun mu yoksa?
Ya şimşek fobim var, ne yapayım?
Benden ne istiyorsun?
Ya şey, Yağmur biraz dinene kadar yanımda dursan. Tabii ki de istemiyorsan durmak zoru.
Dururum tabii ki, sen iste yeter.
Teşekkür ederim, dalga geçersin sanmıştım.
Gel odana çıkalım. Burada daha çok cam var, daha çok korkarsın.
Olur. Telefonumu da burada unutmuşum, alayım bari. Tekrardan teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek koca bebek seni? Sarılmak ister misin?
Yani şey olur ama üstüne bir şey giyer misin?
Niye gözlerini alamadın mı?
Ya git pislik seni. Uyurum ben tek başıma, sarılmana ihtiyacım yok.
Emin misin?
Ya tamam gel.
Daha iyi misin?
Evet iyiyim. Ben uyuyunca aşağı inebilirsin.
Ya inmek istemezsem?
Ha ne?
Yok bir şey, uyu sen. Rahatsın değil mi?
Evet. Sen de rahatsın değil mi?
Seninleyken nasıl rahat olmayayım?
Şey neyse sus uyuyalım artık.
Sen kızardın mı?
Hayır ne alaka ya, öyle sarılınca bunaldım Allah Allah.
E tamam, sarılmayayım istersen.
Yok sarılma anlamında demedim canım.
Canım mı?
Niye şaşırdın? Herkese kullanıyorum canımı.
Herkese mi kullanıyorsun? Bundan sonra sadece benim için kullan olur mu?
O niyeymiş?
Öyle işte.
Seni mutlu edecekse öyle yaparım.
Cidden mi?
Evet neden olmasın? Sen o kadar işini gücünü bırakıp sırf üzgünüm diye yanıma geldin. Bir tanecik kelime senden önemli değil.
Tabii ki de geleceğim, prenses lafı mı olur?
Sen de prensesi herkese kullanıyorsun herhalde yavşak.
Hayır, ilk defa bir kıza prenses diye hitap ettim. Ayıp oldu yani.
Ne yani şu ana kadar ilk defa bana mı dedin?
Evet.
Niye ilk ve sadece ben
Tamam hadi çok konuştun, uyu artık.
diyene bak. Neyse hadi iyi geceler canım.
İyi geceler prenses.
Asterisk Lina uykuya dalar ve 45 dakika geçer.
Bu ne ya, gecenin köründe Lina'yı kim arıyor? Salonda kalmış telefonu, gidip bakayım, belki annesi falandır. Bu ne lan, Arda arıyor. Açalım bakalım ne karın ağrısı varmış.
Lina ben çok özür dilerim, saçma salak bir oyunun etkisine kapıldım ve böyle bir yanlış yaptım. N'olur bana bir şans daha ver.
Aynen Lina da öyle diyordu kral.
Lana yaz. Ne işi var lan sende Lina'nın telefonunun?
Boş yapma, Lina'yı bir daha rahatsız etme. Şu an çok mutlu.
Sen kimsin amkta Lina'nın mutluluğuna karar veriyorsun? Lina'ya ver telefonu.
Lina şu an odasında uyuyor.
Lan orospu çocuğu, Lina'nın evinde misin? Bastırtma bana orayı. Sen Lina'nın neyi oluyorsun da Lina'nın evine gidiyorsun?
Sevgilisi İmamk var mı?
Ne diyorsun oğlum, sikerim seni.
Yürü git bak işine, bir daha da Lina'yı rahatsız etme.
Ayaz, telefonumla ne yapıyorsun?